Konumuz pilav. Yemeklerimizin vazgeçilmez eşlikçisi değil mi? Kuru fasulye pilav, nohut pilav, tavuk pilav, taze fasulye pilav, ciğer pilav. Vallahi karnımız acıktı. Meğer milli yemeğimiz pilav kel yapıyormuş efendim. Açıklama ezber bozan söylemleriyle hepimizin tanıdığı Profesör Doktor Canan Karatay'dan geldi. Karatay pirinç saç döker dedi. Pilav tutkunları da pilavdan dönenin kaşığı kırılsın diye cevap verdi.
Pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz.
Kalkmayayım mı ben, yemek yemeyeyim mi? Aç mı kalayım ben?
Zaten kelim, sıkıntım yok benim o zaman. <laughs>
Gülmeyin ustam, bizi kel yapıyormuşsunuz.
Allah Allah.
Ustam kaçmayın, ustam kaçmayın.
Pilav yediği için ağlayan, hemen hemen her şeyi zararlı diyerek yasaklayan Canan Hoca bu defada pilav erkekleri kel yapıyor dedi, kafalar karıştı.
Ben bugün pilav yedim ama çok güzel.
Pilav kel yapıyor.
Ya Allah'ını seversen. Ya bir bak bana ya. Ya öyle bir durum olabilir mi?
Seviyoruz, saç da dökülse artık yapacak bir şey yok yani.
Kızlardan vazgeçeriz, pilavdan vazgeçmeyiz ya.
Vallahi yapmaz, billahi yapmaz ya. Ya kellik yapar mı ya pilav?
Tek tek nohutları, tane tane pilavları. Efendim hiç aklınıza gelir miydi pilavın sizi kel yapacağı? Biz de ustasına sorduk efendim pilav kel yapar mı?
Yapmaz.
Duygularım darmadağın anlayan.
Ortaya bir laf attı, hani gündemde kalayım diye mi uğraşıyor ki?
Yapar.
Yapmaz.
Yapar.
Hayır, öyle bir şey yok.
Yapar.
Kim diyorsa yalan söylüyor.
Vallahi fark etmez. Kel de olsak sıkıntı yok. Yemeğe devam edeceğiz yani.
Pirincin saç dökülmesine neden olan besinlerden biri olduğunu ifade eden Karatay, erkekler pilava çok meraklı, oturup da devamlı pilav yemesinler. Lezzetli olabilir ama saç dökülmesinin temel nedenidir. Çünkü insülini yükseltir dedi.
Pilavdan mı gitti saçlar?
Gitse de önemli.
Türklerin damak çatlatan lezzetinden müşteriler asla vazgeçmedi. Kellik bahane, pilav şahane dedi. Kaşık kaşık yemeye devam etti.
Pilav göbeği, tavuk göbeği hepsini diyebiliriz yani, fark etmez.
Canan Karatay'ın açıkladıklarına bakarsak yani tansiyonun çıkacak bunu yeme, şekerin çıkacak bunu yeme, kel kalacağım pilav yeme. O zaman otla beslenen.
Rüzgar estiği zaman kelleye daha iyi yansıyor. Rahatlatıyor, ferahlık veriyor.
Türk halkı pilavdan asla vazgeçmez.
Canan Hanım da yesin. Bir daha öyle bir şey söylemez zaten.